Sevgili öğrencilerim, bir ödev videosuyla daha hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere bu hafta sizlerle edat, bağlaç, ünlem konusunu işliyoruz. Ee, bu konuda bayağı bir ilerledik ve pekiştirmek amacıyla da sizlere kazanım kavrama testlerimizden edat, bağlaç, ünlem konulu e, testimizi ödev olarak verdim. Şimdi sizlerle birlikte cevaplandıralım. Birinci soruyla başlıyorum. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük edat değildir diyor. Hemen açıklamamıza bakalım. Tek başına anlamı olmayan, cümleye farklı anlam ilgileri kazandıran sözcüklere edat denir. Bu da bizim zaten dersimizde yaptığımız tanımlardan biriydi. Baktığım zaman hangisi edat değildir diyor. Seninle geldiğim için çok mutluyum. Burada için ifadesi bizim için nedir? Edattır. Arı gibi çalışkan bir kızı benzetme edatı gibi kullanmışım. Baharı sevdiğim kadar kışı da severim. Burada eşitlik anlamı katan bir edat kullanmışım. Tuzu karşı komşudan alacağız derken hangi komşu? Karşı komşu. Burada sözcük türlerimizden sıfat görevinde kullanıldığından dolayı cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde de işaretlememizi hem yapmış olalım. İkinci sorumuzla da devam edelim. Bize bir cümle vermiş ve bana diyor ki bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki bağlaçlardan hangisi getirilemez? Tek tek deneyerek gidelim. Hayatta kötü günlerimiz de olacak ama kara gün kararıp kalmaz, yani kötü günler de geçicidir. Şimdi bize iki farklı yargı vermiş. Hayatta kötü günlerimiz de olacak diyor. En sonunda da diyor ki yani kötü günler geçicidir. Demek ki bizim burada cümlemizin yargısında bir yön değiştirme mevcut. Dolayısıyla buna uygun bağlaçlar getirmem gerekiyor. Ama bağlacı uydu. Hemen bakıyorum. Hayatta kötü günlerimiz de olacak. Oysa kara gün kararıp kalmaz, yani kötü günler de geçicidir. Yine benim yargımın yönü değişti. C'ye baktığım zaman hayatta kötü günlerimiz de olacak. Sanki kara gün kararıp kalmaz. Direkt burada bile bir anlamsızlık olduğunu görüyorum. O nedenle C şıkkı şurada bir dursun diyorum. Ve ama oysa fakat ifadeleri birbiriyle arkadaştı biliyorsunuz. Fakat ifadesini getirdiğimde de benim burada yargımın yönünün değiştiğini, anlam yönünün değiştiğini gördüğüm için cevabımız C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruya geldiğimde hangisinde hem edat hem de bağlaç vardır diyor. Hatırlarsanız konuyu anlatırken her ikisini de aynı soru içerisinde görebilirsiniz diye sizi uyarmıştı. Bu da o sorulardan birisi.
Bakıyorum, benim kadar marifetlisini görmedim ifadesinde benim gözüme çarpan kadar edatı oluyor. Başka bir ifade görmedim. Bağlaç yoktur. A şıkkını eliyorum. Çocuk gibi şen ve mutluydu. Gibi edattı biliyorsunuz her zaman ve de her zaman karşıma bağlaç olarak çıkıyordu. Bu şıkkımızda hem bağlaç hem edat görüyorum. C'ye baktığımda bilmez ki gidenler dönmeyecekler derken ki ifadesinin bağlaç olduğunu görüyorum. D'ye baktığımda da güneş gibi parlayan saçları vardı ifadesinde gibi benzetme edatıdır diyorum. Burada da sadece edat bulabildim ve B şıkkı benim doğru cevabım olacak. Dördüncü soruya geldim. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi vardır? İşte benim size konuyu anlatırken her farklı sözcük türünden soru gelebileceğini söylemiştim ve bir sorumuzda gördüğünüz gibi öğrenmiş olduğumuz dört farklı konu var arkadaşlar. Hepsinin birbiriyle ilişkili olmasından kastım işte buydu. Hemen bakıyorum hangisi vardır diyor. Tek tek gidelim. Ne gelirse onlardan gelir bana. Çalışma gücü, yaşama direnci. Mutluluk gibi kazanılması zor, mutluluk gibi yitirilmesi kolay. Burada hemen karşıma benim gibi sözcüğü çıkıyor. Bu nedenle ben hemen diyorum ki gibi edattır. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi mi edatının bu cümlelere kattığı anlamlardan biri değildir? Hemen bakıyorum. Benimle sinemaya gelir misin? Birine ne yapıyorum? Rica ediyorum. Dolayısıyla rica anlamı katmıştır. Deprem oldu hissettin mi ifadesinde karşındaki kişiye bir soru yöneltiyorum. Soru anlamı katmıştır. Güzel mi güzel bir kızdı. Soru anlamı dışında mi ekinin kattığı anlam burada pekiştirme anlamıdır. Bunu da görüyorum ve koşul anlamı katmadığı için cevabımız B olacak. Altıncı soruya geldim. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde ve bağlacı cümleleri bağlamak için kullanılmıştır? Ben size demiştim ki ve bağlacı ya sözcükleri birbirine bağlayacak ya da yargıları yani cümleleri. Burada cümleleri bağlama görevinde hangisi kullanılmıştır diyor. Birincisine bakıyorum, yanımda sadece cüzdanım ve telefonum vardı. Buraya baktığım zaman iki tane kelime, cüzdan ve telefon kelimelerini birbirine bağlamış. Benim aradığım cevap bu değil. İkiye baktığımda Fransa ve İtalya gezmek istediğim ülkelerdendir. Burada gezmek istediğim iki ülkeyi birbirine bağlamışım. Yine bir sözcüktür, cümle değildir, eliyorum. Üçe baktığım zaman yemeğimi yedim ve ders çalışmaya başladım. İki farklı yargı var. Bir yemek yedim, iki ders çalışmaya başladım. İki farklı cümleyi ve bağlacıyla birbirine bağlamışım. Bu şık elimde duruyor. Dördüncüsüne baktığım zaman sınav notlarını okudu ve listeyi panoya astı. Baktığım zaman iki farklı yargı, iki farklı eylem var. Dolayısıyla iki cümleyi de birbirine bağlamış bulunuyorum ve cevabımız üç ile dört yani D seçeneği oluyor.
Yedinci sorumdayım. Bana yukarıda bir tanım vermiş ve demiş ki buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ile sözcüğü bağlaç görevinde kullanılmamıştır? Bizim en çok üzerine durduğumuz noktalardan birisiydi bu. İle sözcüğünün bağlaç olabilmesi için cümle içerisinde ile sözcüğü yerine ve bağlacını getiriyorduk. Eğer anlamlı oluyorsa bu bağlaçtır, anlamsız oluyorsa da bir edattır diyorduk. Dolayısıyla burada da kilit noktamız bu olacak. Yukarıda da bana diyor ile yerine ve getirilebiliyorsa ile sözcüğü bağlaçtır. Hemen bakıyorum bağlaç görevinde kullanılmamıştır diyor. Dikkat ediyorum buna. Bana söylemesiyle unutması bir oldu. Hemen yerine ve getirelim. Bana söylemesi ve unutması bir oldu. Evet, anlamlı oluyor öğretmenim. O nedenle bu bir bağlaçtır diyorum. B şıkkına bakıyorum. O evi annesiyle babası almış. Hemen V'ye getiriyorum. O evi annesi ve babası almış. Burada da bağlaç görevinde kullanılmış çünkü anlamlı oluyor. C'ye bakıyorum. Müdür sinirle içeri girdi. Hemen V'ye getiriyorum. Müdür sinir ve içeri girdi. E burada bir anlamsızlık var öğretmenim. Anlamsız oluyorsa siz bize edat olacağını söylemiştiniz. O nedenle C seçeneğinde bağlaç görevinde değil, edat görevinde kullanılmıştır ile. Ben teyit etmek için D'ye de bakıyorum. Öğretmen ile öğrenci bir ekiptir. Hemen V getiriyorum yerine. Öğretmen ve öğrenci bir ekiptir diyorum ve anlamlı olduğu için de burada ile benim için bağlaç görevinde kullanılmıştır diyorum. Cevabımız da C seçeneği oluyor. Sekizinci sorumdayım. Çok az kaldı. Yalnız ancak kelimeleri yerine ama bağlacı getirilebiliyorsa, ki derste ve ve ile ilişkisinden sonra en çok üzerinde durduğumuz konu buydu. Ama bağlacı getirdiğimde bu kelimeler bağlaç oluyor. Sadece kelimesi getirdiğimde ise bu kelimeler edat oluyor demiştik. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yalnız kelimesi edat görevinde kullanılmıştır diyorum. Hemen yerine ilgili sözcüklerimi getiriyorum. Bu sandık yalnız bu anahtarlarla açılır. Diyeceğim ki bu sandık sadece bu anahtarla açılır. Dolayısıyla burada sadece anlamlı olduğu için edattır diyorum. Diğerlerine de bakalım. Seninle gelirim yalnız bana yemek ısmarlayacaksın. Ne yapıyorum? Ya sadece anlamı katacak ya ama fakat lakin anlamı katacak. Hemen yerine getireyim. Seninle gelirim fakat bana yemek ısmarlayacaksın. Seninle gelirim ama bana yemek ısmarlayacaksın. Burada anlamlı olduğu için bu bir bağlaçtır diyorum. Onu aradım, yalnız açmadı. Onu aradım ama açmadı. Yine anlamlı oluyor, bağlaçtır. Bu işi yaparım yalnız paramı peşin isterim. Burada da yalnız yerine ama getirdiğimde anlamlı olduğu için benim için bağlaçtır diyorum ve cevabımız Adana oluyor. Dokuzuncu sorumdayım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan edatın kurduğu anlam ilgisi yanlış verilmiştir? Birincisine bakıyorum. Araba almak için para biriktiriyor. Öncelikle edatım ne burada? İçin edatı. Araba almak amacıyla para biriktirdiğinden dolayı burada bir amaç ilişkisi kurulmuştur. B'ye baktığımda arkadaşlarıyla bahçede koşturuyorlar. Burada benim için edat olan arkadaşları ile. Orada biliyorsunuz ki bir ünlü düşmesiyle birleşme sırasında ses olayı oluşuyor. Arkadaşlarıyla diyorum. Oradaki ile benim için edat oluyor. Burada da birliktelik anlamı kurmuş. Doğru. B'yi de eledim. C'ye baktığımda aşağı yukarı beş gün oldu diyor. Yani yaklaşık olarak diyor değil mi? Aşağı yukarı beş gün oldu. Burada da eşitlik anlamı değil, yakınlık anlamı, yaklaşıklık anlamı vardır. D seçeneğine baktığım zaman annesi gibi çok anlayışlıdır diyorum. Gibi benzetme edatını kurduğum için benzerlik anlamı vardır diyorum ve cevabımız C seçeneği oluyor. Onuncu soruya geldim. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır? A seçeneğine bakıyorum. Evde ne un var ne de şeker. Bunu söyledikten sonra sadece anlamını düşüneceğim. E, un da yok, şeker de yok. Dolayısıyla bir olumsuzluk anlamı katmış. Bunu bağlaçla sağlamışız. Evet, burada olumsuzluk anlamı var. Diğerlerine bakalım. Hem çok halsiz hem de çok zayıftı. Hem halsiz hem zayıf. Dolayısıyla burada bir eşitlik durumu söz konusu. Her iki yargıya da sahip. C'ye baktığımda öğrenciler de öğretmenler de okulu çok özledi. Yine bir eşitlik görüyorum. Özleyenler hem öğrenciler hem öğretmenler eşit düzeyde. Denizli'ye baktığımda gerek şimdi gerekse geçmişte hep yanımda oldu. Hep yanımda olma durumu eşit şekilde verilmiş. Dolayısıyla olumsuzluk anlamını yalnızca A seçeneğinde görüyorum. Geldim on birinci soruya. Son iki sorumuz kaldı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde of sözcüğü ünlem görevinde kullanılmamıştır diyor. Birincisinde of cüzdanımı evde unutmuşum. Burada bir yakınma, sitem durumu söz konusu, bir ünlem cümlesi de. Of of, nerede eski bayramlar derken yine bir yakınmadan bahsediyorum. Yine bir ünlem cümlesi. C'ye baktığımda of Trabzon'un gözde ilçelerindendir diyorum. Burada benim için ünlem görevinde değil bir isim görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. D seçeneğinde de of ödevimi yapmamışım diyorum. Yine bir yakınma, bir sitem durumu söz konusu. Bu nedenle burada da bir e, ünlem kullanılmıştır diyorum. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Evet, geldik son sorumuza. Bu sorumuzda da aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerde yer alan ünlemlerin cümleye veya cümlelere kattığı anlamlardan biri değildir? Baktığım zaman vah vah şimdi nasıl iş bulacak diyorum. Benim için ne oluyor burada?
Devamına bakalım. Of, böyle bir ortamda çalışamam. Ne yaptım ben ortamı beğenmedim değil mi? Dolayısıyla burada bir beğenmeme anlamı var. Tüh, faturaları ödememişim diyorum. Ne yaptım burada bir üzülme durumu söz konusu. Sitem aslında. Sitem diyelim. Oh, çizimimi sonunda tamamladım. Oh, ödevimi bitirdim gibi bir şey bu. Dolayısıyla bir rahatlama söz konusu. Vah vah, şimdi nasıl iş bulacak derken de bir yakınma söz konusu. Fakat burada yakınma değil, ek olarak farklı bir şık olarak kızma görüyorum. Bu benim soruma uymuyor. Dolayısıyla cevabım da D seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, sizlerle bu hafta işlemiş olduğumuz edat, bağlaç, ünlem konusunu vermiş olduğum bu test ödeviyle de pekiştirmiş olduk. Sizler de ödevinizi gerçekleştirdiniz. Bir başka ödev videosunda da sizlerle bir arada olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.